Futbolcular gerçekten Allah'ın şanslı kullarıdır. Bunu her zaman söylüyorum. Şimdi Beşiktaş gibi takımda takım kaptanlığı yapmak çok önemli gerçekten. Yani dedim ki çocukluk hayalimin takıma transfer oluyorum ve o takımda takım kaptanı oluyorsunuz ve kupalar kazanıyorsunuz. Batuhan işi ilk forma giydi, gol attı. Bir baktım hafta içi geldiğimde Batuhan arabasını benim parka yerine koymuş. Batuhan dedim niye arabayı oraya koydun? Abi dedi sen dur dedi, ben birkaç gol daha atayım dedi. Bu helikopterle ineceğim dedi. <laughs> Ya Sergen ya çok rahat birisiydi hani. En önemli anlarda bile mesela bazen at yarışı falan dinliyordu orada. Onun da motivasyon kaynağı belki oyu diyebiliriz. Hangi iş olursa olsun tutkuyla bağlı olarak çalışırsanız bir amaç doğrultusunda başarılı olduğunuz anda para da geliyor. Ben Sivas'ta doğdum. Üç erkek kardeşiz yani. İkisinin futbola çok ilgisi yok. Benim var. Ben çok severdim. Hava soğuktur bilirsiniz bizim memlekette. Arkadaşlarımızla oynarız ama kimseyi bulamadığımız zamanlarda hava çok soğuk, yağmur, çamur, kar yağıyor. Çıkıp kendim oynardım mesela okul bahçesinde, okulun duvarında. İçimde olan bir her zaman bir tutkuydu yani, istekti bu. İşte ilkokula başladık. İlkokulla beraber üçüncü, dördüncü sınıfta beden eğitimi öğretmenim var, rahmetli Ruhi Hoca. Mahalleden benim bir abim vardı, Nusret abi. Onlar dedi ki seni amatör takıma götürelim. Dedim tabii ki isterim. Ailemden izin al, seni de amatör takıma götürelim. Olur dedim, gittik. Babamla konuştum annemle. Babam izin vermedi. Hayır dedi ya, okuluna şey yap, devam et, aksatma. Ben ısrar ettim. Annem yardımcı oldu sağ olsun. İki tane resim, bir nüfus cüzdanıyla Sivas D S Spor'la ilk adımımızı atmış olup ilk amatör olarak başlamış o, o zaman olduk diyebilirim. Zor bir süreç benim için. Baba izin vermiyor. Yani çok gönülsüz giderken de bazen gizli saklı gidiyorsunuz. Maddi olarak bu konuda size destek vermiyor. Çünkü biraz uzak bizim eviyle kulübün olduğu yer. Bisikletle gidip geliyorum. Sonra liseye gittik. Liseye giderken bizi özel liseye transfer ettiler. İşte yetenekli oyuncuları. Liseye gittiğim anda lise birde artık biraz büyüyorsunuz artık. Bir noktaya geliyorsunuz. Dışarıdaki ilgiyi, alakayı da anlıyorsunuz artık yavaş yavaş. Sonrasında bizi işte Sivas karmasıyla, Sivas amatör takımını Türkiye'de derece elde ettik. Çok önemli takımlara geçtik. O arada bütün takımların ilgisini çektik. Yani beni o zamanlar yedi sekiz tane böyle takım istiyordu ciddi ciddi. Sivas'ta derece elde eden, Türkiye genelinde derece eden takımdan dört arkadaşımızı, ben de işlerindeyim, bizi transfer etti Gaziantepspor'un altyapısına. İşte orada ilk profesyonel olarak başladığım sezon ve benim çıkış noktam orası diyebilirim yani. Profesyonel olarak Gaziantepspor'un P A F takıma ilk imza atmam. İlk aldığınız para evet sizin için önemli, güzel. Yani o ama parayı ne yapacağınızı bilmiyorsunuz ki. <laughs> O yaşlarda. Anneme gönderdim. İşte bizim zamanımızda yeni cep telefonu çıkmıştı. O zaman bir cep telefonu aldı bir tane. Diğer parayı işte kullanmıştı bizim için, kendileri için. Ama gerçekten çok önemliydi benim için. O ilk transferimizi, ilk imza aldığımız ilk ücret her zaman aklımdadır.
Ben bir yıl P A F takımda oynadım. Güzel bir sezon geçirdi. İkinci yıl Gaskispor'da oynadım. Üçüncü lig falan. Sonra da Antep Belediye. Orada oynadığım anda çok zorlanıyorsunuz. Kolay bir şey değil. Zaman zaman kırılmanlar da oluyor yani. Hani bazen olmayacak acaba gibi geri, geri dönebilirsiniz. Bunlar da yaşadığınız zamanlar oluyor ama pes etmiyorsunuz. Çalışıyorsunuz. Sabırla bekliyorsunuz bazen de. Bunları ben hep bütün sezon üzerine koya koya Gaziantepspor'a geldik. Benim için en önemli sezon ikinci sezonumdu Gaziantepspor'da. O sezon bütün maçlarda oynadım. Hepsinde oynadım. yedi tane gol attım. Büyük takımlara çoğunu attım diyebilirim. İyi bir performans ortaya koydum. Bütün büyük takımın hocaları, başkanları, yöneticileriyle hep diyalogumuz oldu, iletişimimiz oldu. Aradılar, ısrarla aradılar. Evde buluştuk, otelde buluştuk, konuştuk, ettik. Zor bir dönemdi, kolay değildi. O zaman da bizim iyi bir takım vardı. Bilmiyorum, biz o zaman işte UEFA Kupası'ndaydık. Roma'yı falan yendik, Lens falan yendik yani. Bayağı da güzel gittik. Bizim Gaziantepspor'un başkanı vermek istemedi dedi. Erken senin için bir yıl daha de burada kal. Yani orada gidince ezilirsin falan dedi yani. Bir yıl daha oyna, bakarız seneye falan. Hem bu yıl hedeflerimiz var. Peki başkanım dedim. İşte biz tekrardan bize iyileştirme yaptılar. Yeni sözleşme imza attılar. O zaman da artık yeni şeyi anlıyorsunuz biliyor musunuz? Futbolcu olduğunuzu böyle yani. Hani bir şeyleri başardığınızı anlıyorsunuz. Sonrasında işte çok iyi bir sezon geçirdi. Ümit Milli Takım'da oynadıktan sonra A Milli Takım'da görev aldım. Onda ilk çağıran oyunculardan bir tanesi oldum. Ya benim en büyük çıkış yaptığım sezon o sezondu ve herkes tarafından istenilen birisiydim. O yıl Lucescu beni çok istedi. Sonra Lucescu şeye gitti biliyorsunuz, Shakhtar'a. Ukrayna'ya gitti. Beni oraya istedi. Oraya gittim ben mesela. İki gün kaldık orada. Sağlık kontrolünden geçtim. Evimize yaptı, ayarladılar. Ne bileyim işte ücretleri konuşuldu. Gerçekten büyük rakamlardı ama yani. O zamanlar ben onun farkında bile değilim biliyor musunuz? <laughs> O kadar söyleyeyim sana yani. Konuşuldu, başkanlar anlaştı ama ben çok mutsuzum. Dedim, müsaade edin. Tamam dedi, yani git kafanı topla. Eğer gerçekten mutlu olacaksan gel, yoksa bu şekilde başarılı olamazsın dedi. Hoca sağ olsun anlayışla karşıladı. Döndük, İstanbul'a geldik işte. Başkan dedi ne istiyorsun yani? Ne yapman lazım? Dedim Beşiktaş biliyorsunuz yani istiyorum. İyi peki dedi. Dedim ben tatile gideyim başkanım yani sonuçta süreç devam edecek ama ben hep burada kalacak, İstanbul'da kalacak halim yok. Tatile çıkıyordum, uçağı kaçırdım. O arada başkan beni aradı. Neredesin? Gittim dedi. Gitmedim, yok dedim yani İstanbul'dayım. Dedi otele gelir misin? Gel de senin için de iyi haber var dedi. Tamam başkanım dedim. Geldik işte. Geldiğim anda otelde buluştuk. O anda Beşiktaş yöneticiler vardı orada. Onlarla çok iyi yaklaştılar. Çok iyi konuştular yani. Beni o anda, ben Beşiktaşlıyım tabii ki ama yaklaşımları bana karşı benim hoşuma gitmişti açıkçası. Oturduk, çok da fazla zorluk çıkarmadım yani. Rakam olarak da çok fazla büyük rakamlar istemedim. Dedikleri rakamları kabul ederek Beşiktaş transferimizi gerçekleştirdik diyebilirim. Ama benim için çok zor dönemdi biliyor musun? Çok zorlandım yani. Çok üzerinde baskı vardı. Arayanlar, soranlar olsun, aradaki menajerler. O zamanlar çok baskı altında kaldım diyebilirim ya gerçekten bak. Bunu hiçbir zaman şey yapmadım ama tehditler bile aldık diyebilirim. Dışarıdaki etkenler hani menajerler ve onların etrafındaki insanlardan böyle şeyler duydum ama hiçbir zaman kulak asmadım. Kendi isteğimdeki, gönlümdeki ne varsa onu gerçekleştirdim diyebilirim. Ama benim için çok zor bir süreçti.
Futbolcular gerçekten Allah'ın şanslı kullarıdır. Bunu her zaman söylüyorum çünkü küçük yaşta bir hayaliniz var. Bunları gerçekleştirebiliyorsunuz. Büyük takımda oynamak çok büyük şans olduğunu düşünüyorum. Bunları yaptığınız zaman her türlü imkana erişebiliyorsunuz. Ama bunun yanında zorluklar da var. Yani psikolojik olarak her zaman baskıdasınız. Kendi adıma şunu söyleyeyim. Mesela ben yedi sekiz kez operasyon geçirdim. Yani vücudumda kırılmadık yer kalmadı diyebiliriz. Bunu yaşıyorsunuz. Özel hayatından feragat ediyorsunuz. Yani çünkü bir yirmi yıl boyunca belli bir programa bağlısınız. Bunları yaşıyorsunuz. Siz çalışırsanız bir işe, hangi iş olursa olsun, tutkuyla bağlı olarak çalışırsanız bir amaç doğrultusunda başarılı olduğunuz anda para da geliyor, başarı da geliyor. Siz beklemediğiniz her şey geliyor diyebiliriz. Anlatabiliyor muyum? Önemli olan bir amaç doğrultusunda çalışmak, gayret göstermek, fedakarlık yapmak ve inandığınız işte adımlar atmak diye düşünüyorum. Sonra kendiliğinden gerisi geliyor. Batuhan işi ilk forma giydi. Gol attı Gaziantepspor sanırım. Biz kazandık deplasmanda. Bir baktım hafta içi geldiğimde Batuhan arabasını benim parka yerine koymuş. Batuhan dedim, niye arabayı oraya koydun? Abi dedi sen dur dedi, ben birkaç gol daha atayım dedi. Bu helikopterle ineceğim dedi. <laughs> Yani şey de yok, tamam arabamı alayım şey yap falan değil. Enteresan bir çocuktu gerçekten yani çok kafası farklı çalışan bir arkadaşımızdı. Ben iyi günümdeysem, güçlüysem, bir sakatlığım yoksa kendime güvenirdim. Hani bu konuda korakor mücadele etmeyi seven birisiydim. Ama bazı oyuncular da vardı mesela, ekstra yetenekleri olan oyuncular vardır. Bunu her zaman söylüyorum. Bir Anelka kesinlikle çok iyi bir oyuncuydu. Birebir de onu durdurmanız çok zor. Çünkü sizin arkanız dönük, onun yüzü dönük, yetenekli, çabuk, süratli, bütün özellikleri vardı. Anelka gerçekten sadece benim değil, Türkiye'deki çoğu defans oyuncusunun zorlandığı bir oyuncuların en başına gelir diye düşünüyorum. Ediyor tabii, etmeyesi olur mu? Bundan son derece rahatsız oluyorum ama bu sorulduğu zaman cevap veremediğim zaman da e, olay üzerinize kalıyor gibi oluyor. Sanki bir şeyler varmış gibi. Çünkü bu olay olduğu zamandan sonra ben hiç konuşmadım. Yani çünkü bir yönetim var, hoca var, bir karar alınmış, bir orta bir olay var. Sorunu bir şekilde çözmüşler. Ama ben çok yıprandım. İbrahim Üzülmez bir şekilde futbolu bıraktı, gitti otuz altı yaşında. Giderken dediğim gibi taraftarın önüne atılmak ve taraftarın belki herkesin değil ama kafasında soru işareti olması beni üzmüştür. Ondan sonraki sezonlarda oynadığım zamanlar hep zorlandım. Benim hata yapma şansım yoktu. Hiç yoktu. En ufak bir sıkıntı biliyorum başıma gelecekleri. Nitekim de oldu zaten diyebiliriz. Er veya geç sonunda oldu. Ben kendi adıma içim rahattır ama bu yaşanan olaylarda en çok zararı ben gördüm. Çok yıprandım diyebilirim. Ama yapacak bir olay yok. Dediğim gibi hala bunun sorulması da bana garip geliyor açıkçası. Futbolu çok seviyorum. Tutku yani, anlatabiliyor muyum? Beni bu etkiliyor. Orada olmak istiyorum. Hedeflerim büyük ama ona göre doğru takım, doğru zaman da önemli. Başlangıç yapacağınız yer de önemli. Ben bu işi sadece hani yapmak için, ben de bir takımdan başlayayım, Yani yapayım antrenörlük diye yapmayacağım. Eğer iyi takım, iyi ortamda bir başlama şansımız olursa ben kendimi gö- göstereceğime inanıyorum. Bizim ülkemizde doğru bilinen yanlışlar var futbol adında. Futbol kültüründe bizim yani belli kalıplar halinde yaşıyoruz. Bir basına bakın, etrafa bakın. Hep aynı yorumlar, aynı fikirler etrafında dönen bir döngü içerisindeyiz. Bunun farklı dışarısına çıkılması lazım. Dışarına çıkılması için de sahadan gelen insanların, sadece benim için demiyorum, benim gibi arkadaşlarımızın o kendi bildiklerini, gördüklerini, dışarıdan da biz eğitimler de aldık tabii ki yani. Teorik olarak da bunları birleştirerek Türk futbolunu bu döngüden çıkarmak lazım diye düşünüyorum. İtalya'dayız. İtalya'yı biz yendik işte, üç bir yendik orada. Sonra Raşit Hoca ertesi gün odaya çağırdı benimle beraber Tuncay'ı. Dedi ki A milli takıma gidiyorsunuz. Çok sevinmiştim yani. Gerçekten çok farklı bir duygu. O benim için çok güzel duygularım kariyerim açısından ama bir futbolcu olarak futbolcunun gelebileceği en büyük top nokta şampiyonluktur yani. Taraftarınızla buluşmak, onlarla paylaşmak. O yılın sonunda emeğinizin karşılığını alıyorsunuz. İşte Denizlispor maçını bizim şampiyonluk olduğumuz en son maç. O maçta son golü ben atmıştım ve sonra maç bitmişti. Şampiyonluğu garantileyip kutlamıştık. Unutamadığım maçlardan biri bu diyebilirim yani. En çok çok mutlu olduğum anlardan biri bu diyebilirim. Ya Sergen ya çok rahat birisiydi hani futbolcuyken çok fazla önemseyerek bilmiyorum gördüğüm kadar rahat birisiydi yani. Gelip giden, <laughs> antrenmanı yapan hani <laughs> kendi şahsına münhasır bir yapısı vardı. Rahattı yani hani en önemli anlarda bile mesela bazen at yarışı falan dinliyordu orada. Yani ben şaşırıyordum açıkçası ama e, onun da motivasyon kaynağı belki oyu diyebiliriz yani. Oradan belki motive olabiliyor diyoruz. Takımda oynadığım zamanlarda iyi anlaştığım, sevdiğim arkadaşlarımızdandı. Ben Sivasspor'da hoca oldu. Kısa süre bir hocalığımızı da yaptı diyebiliriz. Dedim ki sevdiğim farklı insanlardan biriydi Sergen Yalçın. Roberto Carlos'la da çalıştım. Roberto Carlos gerçekten çok sevdiğim antrenörlerden bir tanesi. Arkadaş gibiydik. Ben Sivas'a gitmemde onun da etkisi vardı. Bana karşı çok sıcak yaklaştı. Dedi, gelmeni istiyorum, oynatmak istiyorum falan. Hatta bir gün ben masaj olurken odada Sivas'ta işte dedi ben seni dedi, birebir oynarken de o zamandan da çok beğeniyordum. Yani Fenerbahçe Beşiktaş maçında. Bir kere ona vurmuşum. Dedi ayağını gösterdi dedi buraya sen vurmuşsun falan gibilerinden. <laughs> Dedim hocam seni tutmak kolay değil yani. Çok iyi bir antrenördü biliyor musunuz yani. İnsanlığı çok iyiydi mesela. İletişimi çok iyiydi. Çok mütevazıydı. Yani Roberto Carlos'un gelip Sivas'ta çalışması bence son derece önemli diyebiliriz. Yani o kariyerdeki öyle bir insanın öyle davranması bence insanların, futbolcuların bundan çok şey öğrenmesi lazım. Bunu suistimal edenler de var o takım üzerinde. Roberto Carlos gibi bir isme o saygı duymuyor demeyeyim de yani onu zor durumda bırakan veya onu zorlayan oyuncular da vardı maalesef. Şimdi Beşiktaş gibi takımda takım kaptanlığı yapmak çok önemli gerçekten. Yani dedim ki çocukluk hayalimin takıma transfer oluyorum ve o takımda takım kaptanı oluyorsunuz ve kupalar kazanıyorsunuz. Son derece kendimi bu konuda şanslı hissediyorum. Çok duygulanmıştım açıkçası yani. Hani o farklı bir duygu. Yani pazuban takıyorsunuz ama o anda takımınız özellikle İnönü'de sahaya çıktığınız zamanlar taraftarın o gücünü, desteğini arkanızda hissetmeniz sizi son derece mutlu ediyor. Gururlandırıyor sizi de kendi açınıza. Onun dışında ailenizi, annenizi, babanızı yani.
Hiç unutamadığım anlardan, her zaman da o duyguları hissettiğim anlardan bir tanesidir, özel anlardan bir tanesidir. Ali Sami Yen'de yani Galatasaray maçı çok önemli bir karşılaşmaydı. Gerçekten. Bir stoper olarak bir de genç oyuncusunuz, yeni gelmişsiniz. İki tane gol atıyorsunuz ama maçı kaybediyorsunuz. Bu üzücü ama iki tane güzel gol atmışım. Bu benim açımdan. Hep hatıralarımda kalacak bir maç. Zaman zaman Beşiktaş taraftarları yolda gördüğü zaman bizi aynı şekilde bunu söyleyebiliyorlar da yani hala unutmamışlar.